Bundan sonra da biraz izleyiciler üzerine konuşmak isterim. Ee, izleyici bir sanatçı için vazgeçilmez bir şey. Yani izleyicinin e, sanatçı ve onun performansı üzerine de çok yadsınamaz bir etkisi var. Bunu kabul etmemiz lazım. Çünkü sonuç olarak biz bir konser yaptığımız zaman bu bir karşılıklı etkileşim meselesi. Ee, şimdi bu demin e, bahsettiğim konser salonlarının olduğu büyük merkezlerden birinde bir konser dinlediğiniz zaman konser bitiminde bir müddet bir e, sükût anı görürsünüz. Seyirci hemen tepki vermez. O son akorun adam akıllı tınlamasını bekler. O sırada e, icra eden sanatçıların da bir nefes almasını is-, be-, is-, e, bekler. E, o atmosferden normal hayata dönüşleri için onlara güzel bir, e, e, şans tanır. E, bizlerde ise maalesef, e, bizim bazı se-, izleyicilerimiz, ben bu eseri evde dinledim, çok iyi biliyorum sonunun nerede olduğunu diye. Konser biter bitmez alkışa başlarlar. İnanır mısınız, bizlerin sahnede nefesi şurada kalır. Yani şöyle bir arınmak istiyorsunuz o anda. Artık konser bitiyor. E, konser stresli bir şey yani. Çalıyorsunuz, binlerce nota çalıyorsunuz. Bir tanesi yanlış oldu mu ne kötü çaldın oluyor. Yani tabii ki yanlış da yapıyoruz. Yani, e, şimdi laf lafı açıyor. Aslında metinde olmayan bir şeyi anımsadım ben. Jascha Heifetz biliyorsunuz, gelmiş geçmiş en büyük kemancılardan biri. Muazzam bir teknik. Yani Heifetz tekniği hala, yani şimdi de tabii çıta çok yükseldi, haksızlık etmeyelim ama, e, önünde şapka çıkarılan bir teknikti hele zamanına göre. Çünkü keman tekniğinde çok ciddi bir gelişme oldu. E, Bernard Shaw, e, artık yaşlılık devrinde bir gün Heifetz'in konserine gitmiş. E, adam mükemmel çalıyor. Hiç kusur yok yani. Ondan sonra konserden sonra sahne arkasına gelmiş. Oğlum demiş, bu ihtiyarın sana bir tavsiyesi var. Her gün demiş, yatmadan önce bir iki tane yanlış nota çal ki insan olduğunu unutma demiş. Bizler de tabii ki yanlış, yani biz Heifetz gibi olmadığımız için ara sıra yanlış notalar çalıyoruz tabii ama gen-, genelde elimizden gelen en iyi şeyi yapmaya çalışıyoruz. Ee, dolayısıyla, e, bu, bu da bir performans işi yani. Kolay bir iş değil. Hiçbir işi kolay olmadığı gibi. Ee, şöyle bir nefes almak istiyorsunuz. Buranızda kalıyor. Yani o alkışlayan seyirci tabii sizin o hakkınızı gasp ettiğinin farkında değil. Aslında iyi bir şey yapmak istiyor. Onun için ben al-, aralarda alkışlayan izleyicilere bile pek sitem etmiyorum. Ya beğenmiş alkışlıyor. Ne yapayım yani? Yapacak bir şey yok. Daha var. Özellikle kışın biliyorsunuz öksürük vesaire, herkes böyle bonbonlar falan atıyor ağzına.
Şimdi en arka sıradan bir bayan mesela çantasından şeker alıyor. Bir kere o şekeri ararken bütün çantada telefon defteri var, bir şeyler var, anahtar var falan. Onları duyuyorsunuz, az duyuluyor onlar. Fakat inanın bir bonbonun sarılı olduğu jelatin bir Stradivarius keman kadar iyi ses verir. Yani salonun en dibinden mükemmel ve net bir şekilde duyarsınız bunu.
Akustik de iyiyse salon.
Vallahi kötü akustikte bile çok iyi ses veriyor. Bence bunu bir araştırmak lazım.
Mısır'ı düşünemedim.
Evet. Çok güzel ses verir. Tavsiye ederim. Bir deneyin bir konserde. E mesela bu bizim için bir de çok şimdi öyle bir şey ki e, seyirciler e, hani çok da rahatsız etmemek için böyle yavaş yavaş soyarlar o şeyler. Halbuki şunu birdenbire bir açsa <laughs> şey olacak yani birdenbire bir iki saniyede bitecek iş. O on on beş saniye sürer öyle. Ve bu kişiler hiç sanki bir şey yapmıyormuş gibi de davranırlar. O da çok ilginç bir şeydir. Ee, bizi başka rahatsız eden şeyler de var tabii. Yani izley izleyicilerden beklediğimiz. Mesela en ön sıralarda ki bu yurt dışında asla böyle bir şey olmaz. Çocukların oturması. E şimdi çocuk yani sıkılıyor haliyle. Uykusu geliyor, oraya buraya saldırmaya başlıyor, annesinin kulağına bir şey söylüyor falan. Bu mesela ben violonsel grubu sahnenin en dışında oturur. Ciddi şekilde konsantrasyonunu bozuyor insanın. Bu tip şeyler mesela şöyle de olabiliyor. En ön sırada oturuyorlar. Uyuyanları falan saymıyorum. Onları rahatsız etmiyor. Ee, oturuyorlar. Şimdi elinde tempo tutuyor. Ya da ayak vuruyor. Şimdi ben yani bir tane şefimiz var, ikinciye gerek yok. Ama insanın ister istemez gözü takılıyor. Hele bir de yanlış vurursa o zaman ciddi sorun olmaya başlıyor. Çünkü bizler öyle alışmışız ki e, notaya bakıyoruz aslında ama yani ben şu anda baktığım zaman bile şu kadar şeyi görebiliyorum. Öyle bir alışkanlığı, orada konsertmeister'e bakacaksın, orada şefe bakacaksın, burada klarnete bakacaksın. Bir yandan da notaya bakıyorsun. Yani öyle bir şey geliş, gelişiyor herhalde zamanla. Şimdi o orada muzurluk yaparsa o çocuk, ben buraya da baksam onu görüyorum. Böyle bir e, sitemimiz de olsun seyircilere.